Kaç saattir yemek yememişim. Böyle kendimizi zor buraya attık. Az da bayılıyorduk ha valla. Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Elazığ'a geldik. Elazığ'a gelmişken ayağımızı tozu da dedik ki böyle güzel bir kahvaltı yapalım ama ne ile? Ezberi bozan bir kahvaltı. Kelle paça ile güne merhaba diyeceğiz efendim. Kelle paça için bize burayı tavsiye ettiler. Hicret Kebap Salonu biraz zor bulduk ama geldik. Eninde sonunda yerini bulduk. Sevgili Engin Ustam bizi bekliyor. Hazırsanız gelin güzel bir kelle paça çorbası içeceğiz. Hadi o zaman başlıyoruz.
Ver ustacığım bir çorba ver. Evet şefim, çorbayı.
Engin Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Abi bu yoğunlukta bize kapını açtığınız için teşekkür ediyorum. Ama sizin methettiler abi.
Ben teşekkür ederim, buyurun.
Şurada sistem nasıl işliyor? Bir söyleyebilir misin abi? Şu gördüğümüz nelerdir?
Çürük kısmı yanak kısmıdır. Şu da dil kısmı oluyor.
Evet.
Kendi.
Bir kısmı oluyor.
Şu da yürüyen ayak kısmı oluyor.
Evet. Yanında ne var abi?
Halkımıza dağıtıyoruz. Yanında mercimek çorbamız var.
Şu.
Kelle paçanın suyu. İkisini harmanlıyoruz, veriyoruz işte.
Karışık olunca da böyle hepsinden de katıyorsun.
Evet. Tabii tabii.
Evet. Kaç yıllık bir mekan ustam burası?
Yaklaşık olarak 30 yıl mekan. Tabii 30'dan öncesi de var.
Evet.
Yani bir 30'da öncesi var, 60 yıl.
Evet.
Tabii bu baba mesleği.
Evet.
Babadan biz devraldık bunu. İşte devam ediyoruz. Çocuklar olarak devam ediyoruz.
Hep baba oluyor değil mi?
Evet. Baba sağ burada ama yapamıyor.
Evet. He.
Yaşlandı biraz.
He, artık size bıraktı.
Tabii bizler yapıyoruz şu anda. Abimle ben yapıyoruz.
Anladım usta. Şöyle suyunu ekledi. Bu şekilde servis yapılıyor. Ondan sonra olay da aynen böyle. Ekstradan da mercimek çorbası var.
Tabii efendim.
Sürekli. Ben gelmeden önce sordurdum da Elazığ'da diyor ki biz paçada iyiyiz.
Evet.
Elazığ paçada nasıl abi? Sen bir söyle, ben söylemeyeyim de.
Ya her ilin kendine özgü...
Bu kültür burada çok yaygın mı abi?
Tabii yaygın. Her ilin kendine özgü bir paça yapma şeyi var, sanatı var.
Evet.
Ama Elazığ'ın bence biraz daha iyi.
Şimdi biz Diyarbakır'da aynı bu şekilde sistem var ama orada bir de beyin de var abi.
Evet.
Sizde beyin göremedim.
Evet, beyin de var.
Yani talep edilmiyor mu?
Beyin yok bizde, evet.
Burada mesela hep ayak ve çürük var genellikle.
Beyin pek az talep ediliyor. Yani bizim burada pek az talep ediliyor.
Evet.
Diyarbakır yörelerinde fazla talep ediliyor. Van taraflarında fazla talep görüyor. Ama bizim Elazığ'da çürük, dil Bir de genellikle ayak paçayı talep ederler.
Evet. Ayak başı da bize.
Evet.
Peki hiç yemeyenler için bir şey söylemek ister misin? Yemeleri için ne söyleyebiliriz abi mesela abi?
Tavsiye ederim. Yani yaz da kış da gider.
Yazın gitmez diyorlar da yazın bu konuya yazda kışta sağlam gider.
Tabii.
Bu suyu kendi özünden mi yapıyorsunuz, ayrı mı yapıyorsunuz abi?
Tabii kendi özü. Kendi özü.
Nasıl yapıyorsunuz? Biraz bilgi verebilir misin abi?
Kelle işte kelleyi alıp kaynatıyoruz. İçine kemik, bolca kemik atıyoruz. İlik kemik.
Evet.
Bundan meydana geliyor yani.
Değil mi?
Kaynatmadan meydana geliyor. Evet.
Ben sormamın sebebi bunu ilk defa izleyen birisi en azından sistemi bilsin, olayı bilsin, ondan sonra ona göre de yorumlasın.
Bayağı kaynıyor yani.
Bayağı bir halen de kaynıyorsun.
Tabii.
Altta ısı var herhalde.
Evet, yanıyor. Tabii, tabii.
Bu sürekli kaynıyor bu şekilde.
Evet, kaynıyor.
Anladım ustam. Ürünümüz de aynen bu şekilde abi.
Evet.
Bir tane alabilir miyiz ustam?
Tamam. Peki.
Ondan karıştırıyorsun.
Evet.
İstek üzerine mi yoksa?
İstek üzerine hangisini yiyebilirseniz yani çürük olan çürük veririz, dil isteyene dil veririz, ayak isteyene ayak veririz.
Şunu ya. Ayakla katıyorsun. Bana ayak katma istersen.
Evet.
Şöyle bir karıştır bir şekilde.
Evet.
Bu su sürekli kaynıyor herhalde.
Evet, kaynıyor.
Evet. Üstten böyle bir geçiriyorsun ustam.
Sarımsak olsun mu?
Olsun ustam.
Tamam.
Az böyle katıyorsun ustam.
Evet.
Bir de mercimek çorban var.
Evet, mercimek çorbamız var.
Bir tane mercimek çorbası alalım ustam sende. Bugün itibariyle mercimek çorbasının kilosu diyorum ya. Porsiyon ne kadar, böyle fiyat ne kadar alabilirim.
Paçanın porsiyonu 40 lira, çorbanın 20 lira.
Şu 40 lira, şu 20 lira.
Evet. Evet.
Sabah kaçta açıyorsunuz ustam?
Sabah 4.30'da açıyoruz.
Evet.
Saat 12-1'e kadar, öğlene kadar devam ediyor. Paça çorbası.
Ondan sonra bitiyor mu yoksa kapatıyorsunuz değil mi?
Ondan sonra bitiyor. Evet. Yok hayır. Akşam 6.30'a kadar devam ediyoruz. Izgara çeşitlerimiz de var.
He, ızgara çeşidi de var değil mi?
Evet.
Ben burayı sadece parça olarak anladım da o yüzden sordum.
Yok hayır. Izgara da dahil yapıyoruz.
Ha, anladım ustam. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin ustam.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Evet sevgili dostlar, geldik en güzel ana. Şimdi Elazığ'a geldik. Ayağımızın tozuyla dedik ki güzel bir paça çorbası içmek istiyoruz. Burayı bize çok tavsiye etmişler. Demişler ki yıllardır bu işi yapıyor. Dedik o zaman kahvaltıda börek yerine, peynir yerine hem böyle bir mercimek çorbası var, hem de böyle kelle paça var. Hakan'cığım yaklaşabilir misin? Sana şöyle kelle paça içini gösterdim. Full karışık da var ama ben ayak istemediğim için sadece çürük bir de dil aldım. Bir porsiyon da aynen bu şekilde dolu dolu, bilginiz olsun. Bir de mercimek çorbası da var. Onu da sizlere göstermek için istedim. Şöyle bir mercimek çorbası da var. Bugün itibariyle şöyle bir mercimek çorbasının fiyatı 20 lira. Full karışık paçanın fiyatı da 40 lira. İzniniz olursa tadına geçeceğim. Şöyle limonumuzu sıkalım. Sarımsak da kullandık ama inşallah çok kokma.
Efsane. Kaç saattir yemek yememişim. Böyle kendimizi zor buraya attık. Az da bayılıyorduk ha valla. Dostlar, burası esnaf lokantası. Kapalı çarşının tam içerisinde yer alıyor. Yani böyle içeri de göster Hakan. Ortam aynen bu şekilde. Eşini meşini getiren olur da en azından bilsinler. Ortam aynen bu şekilde dostlar, bilginiz olsun. Yanına da böyle yeşillik olarak bir soğan, bir limon, bir de maydanoz getiriyorlar. Esnaf lokantası olduğu için. Soğan yiyeceğim. Bunun yanında iyi gidiyor. Şöyle bol limonlu. Değerli dostlar, ben bunu afiyetle yiyeyim. Bu arada şunu söyleyeyim. Tadı gerçekten güzel. Yani ben başka yerde yediğim zaman şu çok böyle şeffaf. Kolajen oranı çok düşük diyor ama burada baktığınız zaman biraz yaklaş istersen Hakan. Adamlar bu işin hakkını vermişler. Eğer kelle paça seviyorsanız, bir de burası yaz kış açık yani. O konuda sıkıntı yok yani ya. Evet. Son bir lokma vuruyorum. Mercimek çorbanın tadına da bakmak istiyorum. Şöyle herkes bize bakıyor ama biraz zorlanıyoruz. Olsun. Şu da mercimek çorbası. Normal klasik bildiğim mercimek ama kelle paça ben daha size tavsiye ederim. Bu daha iyi. Haberiniz olsun. Dostlar biz bunu soğutmadan gömelim. Videomuz devam ediyor. Ortam nasıl? Ortam aynen şöyle. Kapalı çarşı içerisindeyiz. Yani şöyle göstermek istiyorum. Sabah erkenden gelmeniz gerekiyor. Yoksa yer bulamayabilirsiniz. Ekstradan bir de burada kebap var değil mi?
Evet, ızgara çeşitlerimiz de var.
Ne var kebaplardan abi?
Adana, kuşbaşı, tavuk şiş, tavuk kanadımız var.
12'den sonra mı başlıyor onlar?
Evet, 12.
Kebap da 12'den sonra.
Normalde saat 10'da başlıyor da genellikle servisin yoğunluğu 12.
Onu da söyleyelim abi.
Tabii, tabii.
Kebap da var abi. Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Başlıyor. Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın. Evet sevgili dostlar, paçadan sonra çayda ikram. Yalnız bu video kısa oldu. Kısa olmasının sebebi şu. Abiye hem haber vermeden geldik. İkincisi çok yoğun, çok kalabalık. Tek usta duruyor. Tek usta durduğu için çok fazla böyle anlatması için zaman yok. O yüzden sadece böyle yedik göstermek zorunda kaldık. Bilginiz olsun. Mekan çok kalabalık. Özellikle bu saatte çok kalabalık olduğu için çok fazla böyle detay veremedik. İşte sizleri göstermeye çalıştık elimizden geldiğince. Sevgili dostlar, Elazığ'a gelirseniz paça çorbasıyla açılış yapmak isterseniz kapalı çarşı içerisinde yer alıyor. Google'da adresini bulamadım. Telefon numarasını bulamadım. Onlara sorduğum zaman biz rahat bulunuyoruz diyor ama bence şehir dışından gelen adam çok zorlanıyor. Biz çok zorlandık. Araç park sorunu var bu arada, haberiniz olsun. Buraya araç kesinlikle girmiyor. Ancak sonra sonra geliyorsunuz. Çok fazla uzatmayayım. Paçanın fiyatı 40 lira. Mercimek fiyatı 20 lira efendim.
Yolunuz düşerse bekliyoruz. Efendim yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Elazığ'dan herkese sevgiler, selamlar efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.